Arkadaşlar biz bugün körebe oynuyoruz.
Hoş geldiniz çocuklar. Biz bugün körebe oynayacağız Can ve Caner'le. Ver anneciğim onu bana. İlk önce kim ebe olacak? Caner. Yok, Caner olsun. Caner'den başlayalım. Tamam o zaman ilk önce çocuklar Can ebe olacakmış. Şimdi Can'ın gözlerini bağlayıp geliyoruz çocuklar. Evet. Can'ın gözlerini <laughs> bağlamıştık ama tekrar açıldı. Biz tekrar gözlerini bağlayalım görelim. Evet arkadaşlar, Can'ın gözlerini tekrar bağladık. İnşallah bu defa sökülmez bağladığımız. Haydi Caner şimdi. Caner halının ortasına geliyorsunuz. Halının ortasında burada oynuyorsunuz. Haydi bakalım oyunumuz başladı. Evet, Can ebe oldu. Caner'le Eliz'le beraber oynuyor. Aa, yakalamıştın aslında. Neden bıraktın Can? Hadi yakalasana Can. Can yakalasana hadi ama. Hep kaçırıyor Can ya. Aa. Yakalıyordu az daha, yakalıyordu, yakalıyordu. Kaçtı düştü Can ya. Eliz. Kalk kalk Can, kalk kalk. Aa, yakalayamadı bunları ya. <laughs> Caner yine kaçtı arkadaşlar. Yakaladı, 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 yakaladı. Caner ebe. Aferin sana. Caner'i yakaladı. Şimdi Caner ebe arkadaşlar gözlerini bağlayıp hemen geliyoruz. Evet, Caner'in gözlerini bağladık arkadaşlar. Oyunumuz başladı. Haydi bakalım çocuklar. Evet Caner, oynamıyorsun ama onunla oynamıyorsun. Kesinlikle görmeyeceksin abinle kardeşini. Aa, ay, bunlar ne yapıyorlar ya? Caner yakalayamıyor bunları. Hadi Caner, hadi Caner, hadi. Eliz'i yakaladı. Ama Eliz sütten ebe, sütten ebe. Evet arkadaşlar, Caner Eliz'i yakaladı ama Eliz küçük olduğu için olmaz. Öyle yapmıyorsun kardeşine. Küçük olduğu için ebe olamaz. O yüzden tekrar Caner ebe. Can'ı yakalayasıya kadar Caner ebe. Ya az daha yakalıyordun Caner ya. Aa, az daha yakalıyordu abisini, yakalıyor, yakalıyor. Yakalıyordu, yakalıyordu. <laughs> Caner yoruldun mu? Tamam, biraz dinlen, tekrar gözlerini bağlayalım. Yakalayamadı Can seni. <laughs>
Anne tekrar bari bir daha.
Tamam hadi bakalım. Evet tekrar Caner'in gözlerini bağladık. Oyunumuza başladık. Eliz'i tuttun, Eliz'i, Eliz o. Eliz sayılmıyor. Eliz sadece oynayacak aranızda sizin. Can abini tutman gerekiyor oğlum. Hop kalk bakalım. Ama Caner sen sürekli gözlerini açıyorsun. Olmaz ki ya. Evet hadi bakalım tekrar. Ay ay Can'ı yakaladı ya. Tüh. Can düştüğün için seni yakaladı. Şimdi Can ebe. Haydi bakalım Can ebe şimdi gelin. Can'ı bağlayalım. Gözlerini bağlayalım Can'ın. O kim bakalım yakalayabilecek misin Caner'i hemen? Gel bakalım Caner, bağlayalım Can abinin gözlerini. Evet Can'ın gözlerini bağladık. Şimdi Can. Aa hemen yakaladın ama ya olmaz. Daha oyuna yeni başlamıştık. Tekrar kapat bakayım Can gözlerini. Daha oyuna yeni başladık. Ya ama sen hep Caner'i yakalayabiliyorsun ya. Yoksa Can sen yoksa görüyor musun? Bence güzel bağlamamız gerekiyor. Bence Can görüyor arkadaşlar.
Hayır.
Evet Can. Haydi bakalım şimdi yakala. Aa, Can yakalıyor ya, yakalıyor, yakalıyor. Acaba Caner'i mi yakaladı ya? Aa, beni yakaladı, beni yakaladı. Aa ya dikkat et Eliz'e, Eliz var, Eliz var ama yanında, ona çarparsın. Aa Eliz'i yakaladı, Eliz'i yakaladı. Ama Eliz küçük olduğu için sayılmıyor. Tekrar kapat gözlerini. Hadi ben kapatayım gel. Evet Can'ın gözlerini tekrar bağladık. Şimdi bakalım yakalayabilecek mi kardeşlerini? Ay ay düşeceksiniz çocuklar. Ay yine Eliz'i yakaladı ya. Hep Eliz'i yakalıyor bu çocuk da. Ay yine Eliz'i yakaladı. <laughs> Ay Eliz düştü. Aa Can Caner'i yakalayamıyor. Caner çok yorulmuş arkadaşlar. Can Caner'i yakalayamıyor. Hep Eliz'i yakalıyor. Ay ay düşecek kardeşi. Caner abi seni yakalayamadı değil mi?
Evet. Yakalayamıyorum.
<laughs> Yakalayamadı, yakalayamadı ya. Yakaladı, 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 yakaladı. Yakaladı ama kaçırdı yine arkadaşlar elinden. Yoruldun mu? <laughs> Arkadaşlar Can çok yoruldu. <laughs>
Yakalayamıyorum.
Hadi bakalım tekrar yapalım mı? Ama dinlenmek ister misin biraz?
Ben de yoruluyorum. Dinlenelim biraz.
Tamam hadi bakalım biraz dinlenin.
Evet, Can biraz dinlendi. Şimdi tekrar biz oyuna başladık. Ay ay ay, düşecek Eliz, düşecek. Aa, ikisini de yakalıyordu az daha. Yakaladı. Ama bu defa yakaladım bence de yine kaçtı elinden. Hadi tut bakalım Caner'i, yakala yakala yakala. Aa. Eliz, Eliz sen de. <laughs> Eyvah. Eyvah, bu defa seni yakalayacak. Caner, bu defa seni abim bence yakalayacak bak. Dinlensin birazcık, yakalayacak seni. Ben kapatayım mı gözlerini? Bu defa seni yakalayacak bence. Nereye kaçtın ya? Neredesiniz siz? <laughs> Ay, dikkatli kapat şu gözlerini. Gözlerini güzel kapat. Aa, yakaladı. Evet arkadaşlar, Can yakaladı ve videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir bay bay yapın çocuklar. Siz bay bay yapın, yine devam edeceğiz biz. Bay bay, hoşça kalın.
Bye bye.